Merhaba hanımlar. Bugün sağlıklı mı sağlıklı bir mücver yapıyoruz. Mücverim için bir havuç, bir kabak rendeledim. Kabağı rendeledikten sonra sıktım, suyunu süzdüm. Yeşil soğanımı ve dereotumu da doğradım. Ardından iki yumurta bir kaba alıp çırpıyorum. Baharatlarımı ekliyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Baharatları damak zevkinize göre şekillendirebilirsiniz. Ben baharat olarak kekik, yedi türlü sarımsak tozu, kırmızı toz biber, tuz ekledim ve bir çay kaşığı kabartma tozu ekledim. Sebzelerimi de ekleyip karıştırıyorum. Bir miktar doğradığım kaşar peynirlerini de ekliyorum. üç yemek kaşığı tam buğday unu ekliyorum ve karıştırıyorum. İç harcımız hazır. Tavayı zeytinyağı ile yağlıyorum. Hazırladığımız harçtan bir miktar alıp tavaya döküyoruz ve arkalı önlü pişiriyoruz. Mücverimiz hazır. Sağlıklı kahvaltılık isteyenler için mükemmel bir tarif. Bir o kadar da lezzetli oluyor. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz beğenip abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.